Ve piyasalar, Borsa İstanbul yüz ana endeksi dün yüzde sıfır nokta altmış üç değer kaybıyla seksen dokuz bin dokuz yüz altmış bir puandaydı. beş yüz altmış altı puanlık değer kaybında endekste üç buçuk milyar T L işlem hacmi gerçekleşti. Dün itibariyle bankalar yüzde sıfır nokta otuz dört düştü, holdingler yüzde sıfır nokta yirmi beş yükseldi. En çok kazanan tarafta yüzde üç nokta elli sekizde turizm, en çok kaybeden tarafta yüzde sekiz nokta altmışta finansal kiralama, factoring sektör endeksleri yer aldı. Dün itibariyle Bakan Albayrak'tan gelen açıklamalarda bütçe açığı milli gelir oranında yüzde bir nokta dokuzluk hedefin tutacağı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün açıklama yaptı. Trump'la konuştuğunu, Suriye operasyonlarının her an başlayabileceğini, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de hazırlık ve planlarının tamamlandığını söyledi. Dün itibariyle sanayi üretimi e, takvim etkisinden arındırılmamış tarafta yüzde dört nokta on beş geri çekildi. İşsizlikte ise oran Mart iki bin on yediden bu yana en yükseklere uzandı. İMSAD İnşaat Malzemeleri Sanayi Endeksinin Kasım'da gerilediğini, sektörde küçülmenin devam etmesini öngördüklerini söyledi. Türkbest'ten rakam açıklamaları vardı. Beyaz eşyada iç satışlar Kasım'da yüzde on sekiz düştü, ihracat yüzde dokuz yükseldi. Merkez Bankası kısa vadeli dış borç stoğunun Ekim sonunda iki bin on yedi sonuna kıyasla yüzde bir nokta yedi azalışla yüz on altı nokta altı milyar, milyar dolar olduğunu söyledi. Bakan Çavuşoğlu Amerika'da F B I'ın FETÖ operasyonu başlattığını ve on beş eyaletteki çalışmalarla New Jersey'de tutuklamaların başladığını söyledi. E, kredi derecelendirme kuruluşu Fitch'ten Paul Gamble Türkiye için hala risklerin sürdüğüne işaret etti. Spor tarafında ise UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın rakibi Benfica, Fenerbahçe'ninki ise Zenit olarak açıklandı. Şirket haberleri tarafında Fiba Banka kanuni takipteki yirmi dört nokta yedi milyon T L'lik kredi alacağını Sümer Varlık Yönetimine devretti. Vakıfbank müşterisi olan şirketlerden konut alacaklara yüzde sıfır nokta doksan sekizlik faizle konut kredisi kullandıracak. Dün itibariyle Aselsan yüz doksan dört nokta altı milyon dolarlık sözleşme imzaladı. Aktif Bank ve Afrexim Bank bir milyar dolarlık garanti anlaşması imzaladı. Çemaş ve Birleşik Metal İş Sendikası ise toplu iş sözleşmesinde uzlaşıya vardı. Tahvil tarafında bugün hazinenin yedi yıl vadeli değişken faizli ihalede borçlanması izlenecek. Öncesinde ise dün faizlerde düşüş vardı. Gösterge bileşik yirmi bir yirmi üç seviyesinde kapanış yaparken on iki baz puan kadar geri çekildi. on yıllık kağıdın bileşik getirisi ise on yedi altmış sekiz seviyesinde valörlü piyasayı uğurladığında yirmi sekiz baz puan kadar geri gelmişti. Dün itibariyle kurlar cephesinde T L'de bir miktar negatif ayrışmada operasyonun tedirginlik yarattığı ifade edildi. Sonuç itibariyle dün dolar T L beş otuz yedi beş otuz dokuz elli civarında dar bir bant içinde seyretti. Euro T L tarafı iç piyasayı altı sıfır dokuz seksende, sepet kur tarafı beş yetmiş üç altmış seviyesinde kapattı. Bu sabah yurt dışında Asya kotasyonlarına baktığımızda beş otuz sekiz yirmi altıda bir dolar T L, yine Euro T L'de altı on bir otuz sekiz seviyesinde işlemler devam ediyor. Yarım dolar yarım euronun T L'ye karşı performansı kur sepeti cephesinde beş yetmiş dört altmış dokuzdayız. doksan yedi yetmiş bir ile geçen cuma on dokuz ayın en yükseğini gören dolar endeksi doksan yedi sıfır dörde kadar gevşedi. Euro dolarda ise bir on üç elli üçlerdeyiz ki burada Avrupa Birliği ve İtalya arasında e, özellikle bütçeyle ilgili uzlaşı olup olmayacağı yakından takip ediliyor. Gelişen ülkeler tarafında ise borsa yatırım fonlarına dokuz hafta arka arkaya giriş yaşandı. Dün itibariyle Avrupa'ya döndüğümüzde İngiltere'de Theresa May açıklama yaptı. Başbakan Brexit ile ilgili anlaşmasız senaryonun bugün kabinenin gündemine geleceğini, oylamanın da on dört Ocak haftasında olacağını söyledi. İngiltere'de perakende hisseleri önderliğinde değer kayıpları yaşandı. İtalya tarafında aynı zamanda yargıç Eni ve Shell'in Nijerya'daki petrol sahası alımında rüşvetten haberdar olduklarına hükmetti. Dün Euro bölgesinde gelen enflasyon seviyesi Kasım'da yüzde iki nokta ikiden yüzde bir nokta dokuza geri çekildi. Dün genel tabloya bakıldığında değer kayıplarında küresel piyasalarda genel olarak büyüme kaygıları ve Fed kaygıları ön plana çıktı. Bu arada hafta sonu itibariyle Uluslararası Ödemeler Bankası B I S de piyasa geriliminin çalkantının habercisi olabileceğini, para politikasında sıkılaşmayla iki bin on dokuzda satışlarında beraberinde gelebileceğini ifade etti. Dünkü Avrupa piyasaları kapanışında yüzde bir dolaylarında eksiler vardı. Amerika'da ise bunun iki katından daha sert düşüşler yaşandı. Amerika'da hem Trump hem de Ticaret danışmanı Peter Navarro piyasadaki çalkantıdan Fed'i sorumlu tuttular. Faiz artırılmaması gerektiğini söylediler. V I X oynaklık endeksi yirmi beşi geçerken Dow Jones Sanayi Endeksi ve S and P beş yüz tarafında kırmızılar yüzde ikilerin üzerindeydi. Nasdaq'ta aynı şekilde. Russell iki bin Kobe endeksi dün itibariyle tepe noktadan yüzde yirmi aşağı geldi ve ayı piyasasına girdi. iki bin on altıdan bu yana ilk defa Dow Jones'ta işlem gören otuz hissenin tamamı, S and P beş yüzdeki on bir sektörün tamamı dünü eksilerde kapattılar. Dow ve S and P'de aynı zamanda Aralık başından beri gördüğümüz yüzde yedilik değer kayıplarıyla büyük buhrandan beri bin dokuz yüz otuz birden beri en kötü Aralık performansı da yaşanmakta. Dün hatta gün içerisinde S and P beş yüz endeksi elli iki haftanın en düşüğünü de test etti. Dün itibariyle gelen makro veriler de pek iç açıcı değildi. New York Fed'in açıkladığı Empire State İmalat Endeksi on nokta dokuz seviyesiyle tahminin neredeyse yarısında geldi. Ulusal Konut İnşaatçıları Birliği'nin Wells Fargo endeksinde de e, mortgage faizleri aşağı gelse de konut alımlarının güçlenmemesiyle beraber endeks Mayıs iki bin on beşten bu yana en düşüklerde açıklandı. Bu arada Malezya'daki e, fonla ilgili olarak, e, devlet fonu ile ilgili olarak üç tahvil ihalesiyle altı buçuk milyar dolarlık bir e, fon yaratan e, Goldman Sachs'la ilgili de soruşturma devam ediyor. Hatta Malezya'da e, dün itibariyle merciler Goldman'a dava açtılar ve hisse yüzde iki nokta yedi kadar değer kaybetti. Rakamlar Amerika'da böyleyken Asya piyasalarında da bir yandan Wall Street'in düşüşlerinden sonra satış hakim, orada yüzde birin üzerinde düşüşler var. Diğer yanda Çin Devlet Başkanı Xi Jinping de Piyasanın e, reformlarının dünyaya açılmasının kırkıncı yılında bir konuşma yapıyor. Oradan detayları da bir yandan takip ediyoruz diyelim. E, birazdan oradan detayları da daha güzel son dakikalar eşliğinde aktaracağız ama öncesinde bir de Amerikan vadelisine gidelim. O tarafa bakıldığında an itibariyle yeşil ekranlar söz konusu. Amerika'da vadelilere bakıldığında an itibariyle toparlanma umudu yüzde sıfır nokta yirmi dörtler civarında. Oraya bakıldığı zaman bugün konut başlangıçları ve inşaat ruhsatları verilerini de karşılayacağız. Tahvil tarafında ise dün Amerika'da iki ve üç yıllık kağıtların faizleri altmış günün en düşüğüne geldi. on yıllık kağıtta da faiz iki seksen dokuzdan iki seksen dörde geri çekildi. Altın tarafında dün dolar ve hisse senetleri düşünce toparlanma vardı. Gümüş, platin, paladyum hepsi topyekün şekilde altına katıldılar. Bu sabah harekette spot altın bin iki yüz kırk sekiz buçuk dolarda. Petrolde ise Cushing, Oklahoma'da stoklarda birikme olunca dün itibariyle satış vardı. Amerikan ham petrolü Ekim iki bin on yediden bu yana ilk defa elli doların altına gelirken Brent petrolde altmış doların altına geldi. Bu sabah Amerikan ham petrolü kırk dokuz dolar yirmi üç sentte, Brent'te ise elli sekiz dolar seksen üç sentte işlemler devam ediyor. Fitch, Cuma günü kapanış sonrası Türkiye'nin notuna ve görünümüne dokunmadı. Fitch'ten e, direktör Paul Gamble Türkiye ile ilgili değerlendirmelerde bulundu Bloomberg H T'ye ekrana getiriyoruz.
Hala olumsuz riskler olduğunu söylemek istiyorum Türkiye açısından.
Negative to the, uh, the rating in, in Turkey. These risks have clearly changed since we last looked at these, and so Turkey went through a period of significant external stress.
Bu riskler de zaten son olarak revize ettiğimizden beri hala orada ve Türkiye çok büyük dış strese maruz kaldığı bir dönemden geçti.
And that for us, the risks are around um, how entrenched the policy response is to that external stress.
Bizim için bu riskler e, lara verilen politika tepkisi de çok önemliydi.
So, for instance, if you go back six months ago, the concern was around can central bank raise interest rates to a sufficient level?
Bu dış risklere verilen tepkiler de çok önemliydi. Şayet altı ay önceye geri dönecek olursanız endişeler vardı faizlerinin faizlerin arttırılmasıyla alakalı.
Now what we're thinking about is, will the central bank be able to keep interest rates at a level that is high enough in order to bring inflation down to a much substantially lower level?
Şimdi ise Merkez Bankası'nın faiz oranını e, yeteri kadar yukarı seviyede tutulabilecek mi? Bunu düşünüyoruz. Enflasyonunu sürdürülebilir bir şekilde aşağı çekmeye yetecek bir seviyede tutulabilecek mi?
We're also thinking about the risk in fiscal policy.
Bunu düşünüyoruz.
Fiscal policy has been tightened, but again, keeping fiscal policy tight in an environment of much slower growth, in an environment of rising unemployment, is still quite risky.
Mali politikalara da değinmemiz gerekiyor. Bunların sıkılaştığını söylemek istiyorum. Ancak mali politikaları sıkı tutmak daha yavaşlayan bir büyümede ve işsizliğin arttığı bir dönemde hala riskli olduğunu söylemek istiyorum.
So we're looking at the risk of the fiscal policy. So um, negative risks outlook we have for the banks reflects a number of things.
Negatif riskler var evet bankalar için ve bunun birkaç şeyde yansıdığını görüyoruz.
One, as I said, it reflects the difficult economic environment how this is going to impact the, uh, the banking sector, the Turkish banks, the Turkish banks, affect the balance sheets of the Turkish banks as well.
İlk olarak bu yansımayı zor ekonomik çevrede görebiliyoruz. Ki zaten e, bankacılık sektörü de bundan etkilenecek, Türk bankaları etkilenecek ve bunların bütçelerinin etkilendiğini de göreceğiz.
Also put in place are understandable given the elections that happen after the local elections.
Hükümetin uyguladığı kısa vadeli önlemleri düşündüğümüz zaman anlaşılır olduğunu söylemek istiyorum. Bizim için en önemli şeylerden bir tanesi yerel seçimlerden sonra ne olacak?
So the local elections will implement structural reform.
Hükümet için yapısal reformları uygulaması için iyi bir dönem, dört yıllık dönem olacak.
The kind of structural reform that will start to address some of the